Yok ya, çekeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar. Yasemin de çektiğinden şüphelendim demin. Ondan. Evet oğlum benim bugün pazar. Bu akşam gidecek. Videoya falan girmek istemiyor. Kamuflaj etme beni diyor. O yüzden oğlum geldi şimdi özel kardeşini yolcu etmeye. Kocama bak çay içiyor. Keyfe de bak. Oh.
Kızım o kulaklıklar ne öyle ya?
Selahattin Yener'e neden abone olmuyorsunuz arkadaşlar?
Almıyorum almıyor, ben de ona yeter.
Karımım benim herkese yazıyormuş falan. Aa, benim kocacıma da abone olun ya.
Kızım o kulaklıklar öyle ya.
Benimle rekabet edecekmiş. Bakayım beni geçecek mi? Asker girmiyor şeye ya, kameraya.
Ya dur karnım aç. Benim meşgul etmeyin. Dur belki niye böyle anne?
Ee, kuymak yaptım çocuğuma. Çay dök.
Tereyağı mı yok?
Çay yok mu? Kola getireyim çay yoksa.
Çay var yok mu? Bardak getireyim sana dur.
Bu ne oğlum, hiçbir şey yok ki bunun içinde.
Hem ne kadar bol peynir falan var.
Bu ne?
Vallahi
Neyi sildi geri geldi ki?
onu sildim.
Anne onu çekme çünkü ne yapıyorsun?
Evet kardeşine pudingli pasta yapıyor. Seni çekmiyorum korkma. Pudingli pasta yapıyor. He, asker de yardım ediyor ama suratsız çektirmiyor kendini. Kızım da çektirmiyor. Bardak getir şey, bardak ver şuradan.
Vereyim anne vereyim al. Bardak al.
Ha, bardaklar o taraftaymış.
Bardağı da gitsin odaya.
He.
Hadi git içerideki komediyi çek sen. Geliyorum birazdan.
Hep karışık mutfak çektim.
Hadi bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kusur. Kusura bakmayın biraz karışmış mutfak ama olsun.
Buraya gelin.
Evet bardak getirdim. Çocuğuma çay dökün.
He içelim ya.
Murat sen konuş Murat. Bunlar konuşmuyor.
Hani kuymak yemeye Akyazı'ya gidiyorduk.
He.
Birkaç gün.
Şey Murat şey var mı içeride lan?
Ama adam güzel yapıyor.
He? Murat şarj var mı?
E herhalde onda neler var?
Huawei mi? Kalın mı?
Döner pe döner şey yapıyorlar.
Kalın var.
Onlar te peynirler özel.
Bunlar ince. Aa bu kalın.
O mu?
Evet. Muratçığım ne yapıyorsun?
Kalın bu kimin?
Kardeşin gidecek bu akşam.
Evet.
Ağlayacağım mı?
O da onun için biraz hüzünlü. Niye ağlayacağım sanki, nereye gidiyor?
Hüzünlü mü? Askere gidiyor. Nereye gidecek?
Askere mi? Nereye gidiyor?
Gelecek daha geri.
Örtüleri makineye attık. Çekyatlarımız açık kalmış.
Savaşa gitmiyor yani.
Damat ayakta durmayın ya. iki metre boyunuz var arkadaş. Şeye sığmıyorsunuz kameraya. Karıştır biraz soğusun sen.
Ne yapayım, ne yapayım?
Sen yiyeceksin nasıl olsa onu.
Aha çay bitti.
Çocuğuma özel kuymak yaptım. Bak bu Çayırova'da oturan oğlum gelmiş.
İçinde hiçbir şey yok ki.
Özel. Vallahi hem de bol bol her şeyini atmışım. Hatta Yasemin dedi ki bizimki torpilli olmadı.
Tamam çay.
Uşağına torpilli yaptım.
Recep gel de gel.
Hı?
Gel gel torpil değil.
Tuzumuz iyi olmuş mu?
Ben yemedim.
Damatın kuymağı güzel olmuş da tuz atmayı unutmuştum.
Ay.
Sen kuymak yaptığını bildirimden gördüm.
Ne?
Ne de canım çekti.
Videomuzu izlemiş uşağım hemen koştu geldi. Bana da yapın diye. Rümeysa ne yapıyorsun?
Neredeydin ki? Yakınlardaydın demek ki.
Yo evdeydim.
Hani yengemler nerede?
Ne yapıyorsun?
Benim buradaki tereyağı
Ya ulan getirme. Çocuk hasta.
Allah Allah.
beyazdı. Şeyi çıkmıyor.
Hemen taksi çağırdım, üstümü değiştirdim çıktım.
Evet.
Vay be.
Evde evde yapıyorum. Sarı tereyağı var ya. Böyle kuymağın üstüne çıkıyor.
Ne işle meşgulsünüz beyefendi?
Beyaz gene kaymak.
Batır batır ye.
Kaymağı kullandınız değil mi?
Beni, beni hani beraberdik, para kazanacaktık.
Yo sordu ki getirdi tereyağı.
Ne oldu? Hiç görmedik.
Kırmızı aldık biz hafta pazarda.
Hep kendi kazanıyor.
Yok.
Kazandı ya annesine şey yapmıyor.
Yasemin getirip sordu ya bu tereyağı mı diye.
Annesine yapmıyor da bana hiç öyle şeyler görmüyoruz biz.
O da tereyağı atın dedi.
Telefonu almış, borcu varmış.
Yok lan peşin aldım.
Benim de var.
Peşin almış. Telefona demedim lan borcunu.
Ben borç falan
Şöyle bir on on beş bin lira kazansak yeter yani bana.
He.
Ne zaman kazanacağız bu paraları?
Evet.
Çalışıyoruz çalışıyoruz bir şey yok.
Eve satayacağım, sen yoksun piyasalarda, bakacağım nerelerdesin sen. Nevin Hanım video video dedi, al sana peş peşe video.
Oğlum paran değeri yok. Kaç para kazansan zaten bitiyor.
Ya borçlarımızı ödeyelim de gerisinin önemi yok.
O delin delinmiştir o zaman.
He. Zeki Bey de hastaymış bugün, büyük oğlum gelemeyecek herhalde. Ona dün ablası şey, kardeşi gitmiştir doğum gününe, ben gidemedim. Çocuğumun, torunumun doğum günü vardı. Ben hasta olduğum için gidemedim. Ay asker çocuğum uyuzluk yapıyor, girmiyor videoya. Ay. O bir videoyla bunu artık şey yapalım. Bu kadar yeter. Ama kız yok o zaman. Bunu yarın nerede kız gelmez daha.
Kızım bağladım. Açtın o zaman.
Evet Murat konuşsana.
Evet anne.
Anlaş çocuğum. Saçlarım bembeyaz olmuş.
Evet.
Bakayım. Ver. Ver dedim, at demedim ya.
Murat düğün ne zaman lan?
Ne diyorsun?
Evlenmiyor mu?
Ya ben sana diyorum ki borcumuz var, harcımız var, para kazanamıyoruz, sen diyorsun ki düğün.
He. Şimdi diyor uşağım ki yani elli lira atın bana da diyor oyun oynayayım. Ben o anlıyorum onun derdini de.
Ben yüz lira atayım canım, hayır diyorsun.
E hatta niye atmıyorsun?
Gel, ben uğraşamam. Gel kendin gir.
Bak gördün mü?
Ver ben girerim.
Bak benim lafımı gördün mü?
Ver.
Abisini. He.
Bak bak. Ben uğraşamam.
Abilik böyle bir şey işte. He. Neyse.
Oynadığı oyunda kazanıyor mu bari? Habire elli elli alıyor atıyor da.
<laughs> Yok be, bir şey gördüğümüz yok.
He?
Bak işte bak sen var ya nankörsün nankör.
Atıyor, nasıl atıyor biliyor musun? Fatura kabak.
Nankörsün nankör.
Faturasını ödüyoruz ancak. Şu bolluğa bak çocuklarına maşallah.
Fatura parasını attım, ondan sonra bir daha attım.
Kız diyor ki niye beni tek etmişsin diye, her şey bana kalıyor. Herkes yiyip içip çekerek geçiriyor.
Gerçekten var ya tam bir nankör. Nerede gönderme?
Herkes diyor kenara çekiliyor diyor.
Bak gönderdim.
İyi bak.
Nasıl bakayım bana?
Aa, kötü haldeyim.
Geçen dün arkadaş iddia yapmış dedim.
Uşak.
Sen de yatır dedim,
Oğlum gitsin bakayım, ondan sonra İstanbul taraflarına bir kaçacağım.
maçlara.
İyi olursam biraz sağlıklı.
Maç oynamıyor da ben şey oynuyorum.
Onu yolculayayım stres atmak için.
O dört tane beş tane maç yapmış, on lira yatırdım diyor.
Gördün mü Türkiye bak.
Zaten uyuz konuşmuyor bize, hiç şey çekmiyor.
İki gol oldu ilk yarı.
Evet, sana dedim ki rahat olur dedim.
Ee kocacığım anlat bakalım.
altı tane gol oldu ya maçta.
Kavga etsem seninle şimdi sabaha kadar kavga edersin.
Adam on liraya yatırdı, iki yüz altmış üç lira para almış.
He.
on liraya.
Ana.
dört maça. Murat.
Abonelik nasıl gidiyor?
Kaç para?
Abonelik hiç iyi gitmiyor.
iki yüz
Niye?
Dönen yok.
altmış üç lira on liraya.
Allah Allah.
Evet, destek yok çocuklarımdan
Ne olacak ki onlar?
E ne abi para yatırdın, yüz lira yatırsan ne yapar?
bak. Ee, en az bir e, beş altı yüz yorum atsana böyle beş on yirmi tane bana yorum atsana.
He?
Safiye bana kızıyor, senin çok çocuğun ne yapıyor diye hiç yoklar
iki bin altı yüz lira para alacaksın lan.
Ben
Öyle olmuyor işte.
yorumlarda.
izlemiyorum ki seni.
Nasıl olmuyor ya?
<laughs> Ben seni izlemiyorum diyor.
Geleceği belli olmuyor. on liraya iki yüz lira veren kupona kimse
Yorum yazın çocuğum, bol bol bana yorum yazın.
Kaç para attın lan?
iki yüz lira atmaz. Daha dur parayı yazmadan.
Ha.
yüz demedim mi?
Lan garanti maçlar oynadı. Cebeli Tarık bilmem ne, Fransa, Kazakistan.
Yarısı yeter, yarısı yeter. Çok çok etmem.
Tamam yüz atsın.
He?
Teşekkür ederim. Afiyet olsun, güle güle harca.
Değil mi?
He.
Türkiye Cebeli Tarık, Fransa, Kazakistan. Öbürü neydi lan?
Bak bana bak herif, bana bak öyle suratsız suratsız ha.
Ya böyle maçlar oluyor işte.
Suratsız bak bana, suratsız halde.
E tamam işte on liraya adam iki yüz altmış üç lira para almış. İki maç daha vardı yanında.
Uşağı istemiyor ya video çekmem, onun için bakıyor bu da bana şimdi, bak bakışa bak.
Güzel para kazanıyor.
Var mı başka para
Para yoktu diyor. yüz lira
Tam yakaladım.
isteği?
atacaktım da diyor. Para olmadı diyor.
Paparazzi yakaladı. Tam paparazzi oldu. Kapak resmi.
Çocuğu istemiyor ya. <laughs> Niye çekiyorsun diyor, o da bana cinsiz bakıyor.
Aslında akşam da güzel olurdu ya.
Aa, bizim evdekilerin hepsi cins, hepsi.
Akşam bir yüz lira atsaydı iki bin altı yüz lira para alırdı.
Ah. Damatım yok bak, damatım poz verdi. Kuymak yaptı garibim her şey. O televizyonu biraz kıssaydınız.
Ben şeyden yaptım. Donumu göstereyim sana gör. Maske yaptım.
Ay. Azıcık balkona çıkayım ya. Bunlardan hayır yok. Yoruyorlar benim de beynimi.
Bizim gruptaki bir takım var ya.
Bak balkonun manzarası ne güzel çıkıyor.
Adam Fransa, Kazakistan. Fransa'da atmış ya.
Fransa'nın ilk yarı sıfır buçuğuna ilk yarı bir gol ne verdi biliyor musun? Bir kırk.
Almanya boktan açar.
İlk yarı bir gol.
Geçen gün.
İşte olan canlıdan oynamış.
Evet, ben rahatsızım ya, o yüzden pek kendimi çekmek istemiyorum. Halim yok hiç konuşacak. Bu lanet beni bırakmayacak. Evet. Hava güzel bugün. Hava bugün güzel. Yapraklar dökülüyor. Yaprak döküm olmuş, yaprak. Ay. Çocuk benim.
Ya ben uğraşamadım ya. Ne
Havalan da götürmüyor beni.
Öyle.
Allah Allah, gene başlamış orada.
Bak bu video bir milyon izlemeyecekse beni çekme.
Kim izlemeyecekse?
bir milyon izlemeyecekse.
Bir milyon izleyecek mi sence?
O zaman hiç çekme beni.
Sana şey yaptırayım mı ana? Reklam.
Hani yaptırıyor? Paylaşın azından diyorum videolar. Laf anlamıyorsunuz.
Öyle değil, reklam yaptıracaklar. Her yerde gözükecek.
Yaptır. Yaptır.
Biraz para vermemiz lazım ama.
Ne kadar? Sen zaten bedava iş yapsan şaşırırdım yani.
Ben değil, o bizim servisçi var ya, o yapıyor reklamı.
Kaç lira alıyor?
Artık reklamına göre.
Makas lazım.
Ne, reklamına göre onu öğreneceksin.
Yani geçen çocuğa reklam yapmış mesela.
O gitmiş.
elli bin, elli bin görüntülenmiş. Ama beş yüz lira vermiş reklam.
E ne anladım ondan?
elli bin tane görüntüleme almış ama.
He. O da garanti değil ama.
Ya o şey için, müzik olduğu için orada para ediyor.
Burada bir değişiklik var, bana böyle geliyor.
Değişiklik var burada, evet. Daha yeni mi fark ettim?
O müzik olduğu için para ediyor orada.
Şeydekilere dekore yap dedim. Bak o televizyondakileri görüyor musun? Onlardan dekore.
E elli bin görüntülenme hiç yapmazsa ilk gene dört yüz beş yüz saat yapar.
Bu asker girmiyor şeye, onun için çekmiyorum onu. Sinirleniyor.
E saatini dolduruyor.
Hala bunun dibi nerede? Tava çizilir mi?
Yo yo çizilmez.
Yok o kalkar.
Ha, çizmedin tava.
Yok yok. E açtan ölüyorum dedi, ne yapayım?
Sen benim yaptığımın dibini görseydin.
Biraz da tuzlu olsun, tuzlu olsaymış.
Tuzu iyi değil mi bunun?
Sarıp sarıp yediler dürüm gibi.
Recep sen de konuşuyorsun, bizi yap, yoktun yapmışsın. Bari anlatma.
Ben ne bileyim geleceğin o saatte sen kalkarsın.
Dokuzda kalktım lan, rekor kırdım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar yeter.
Zor çıkıyor.
Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hoşça kalın.
Alsana sütü.
Bak püskürtlü pastamız bitmiş. Vallahi ellerine sağlık kızımın. Kardeşine yapmış. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.